Şimdi özellikle dün İkizler Burcu ile ilgili ve değişken burçların bu dönem zorlandığından bahsetmiştik. Çünkü Satürn görünüm etkisi altında olduklarından kaynaklı bu kaydım ilgi görmüş. Teşekkür ederim bu arada. Şimdi e, biraz da sabit burçlardan bahsedelim. Sabit burçlar da aslında iki bin yirmi bir Kasım itibariyle hayatlarında e, değişim dönüşüm enerjisine zaten girdiler. Tamam mı? E, bunu işte hissetmeye o dönem başladılar. Sabit burçlar neydi? Boğa, aslan, akrep ve kovalar. Tamam mı? E, çünkü onlar iki bin yirmi bir Kasım'da tutulma etkileri almaya başladılar. Böyle bitti mi? Uranüs de var şu an orada. Uranüs zaten e, son derecelere yaklaşıyor. Yıllardır Uranüs zaten onları bir e, o değişim dönüşüm enerjisini yine böyle bir harekete geçirdi. E, Jüpiter zaten onların burcundan geçti. Ya bayağı hareketliydi sabit burçlar. Tamam mı? Ama şöyle de bir durum var. Şu an sabitler Plüton etkisi altına girdiler. Ama Plüton öyle hızlı hareket eden bir gezegen değil.